Alkol bağımlılığı eğer bizim zararlı kullanım dediğimiz, yani yoksunluk krizine yol açmayacak düzeydeyse, kişinin eğer sosyal desteği, aile desteği varsa, işi gücü varsa, kalkıp sabahları işe gidebilecek durumdaysa, o zaman alkol bağımlılığında bir psikoterapi, hafif bir ilaç tedavisi ve destekleyici terapiyle bir mesafe kat etmek mümkün. Ama eğer kişinin sosyal desteği iyi değilse, yani aile ilişkileri bozulma noktasındaysa, İş hayatında alkol nedeniyle sorunlar yaşıyorsa, bazen gidebiliyorsa, bazen gidemiyorsa, alkolden dolayı örneğin kazalar yaşadıysa, arabasını çarptıysa, gece anahtarını kaybedip sokakta kaldıysa, yani sosyal ve mesleki fonksiyonlarında bir bozulma olduysa ve kullandığı miktar da alkolü kestiği anda bizim yoksunluk eşiği üzerinde olduğunu düşündüğümüz bir noktadaysa, o zaman hastaneye yatırıp detoksifikasyon sürecini hastanede geçirmek gerekir. Çünkü alkol bağımlısı eğer ayaktan bağımlılığını tedavi etmeye kalkarsa kriz geçirebilir ve bu ölümcül olabilir. Böyle bir şeyin olmaması için hastanede bu işin yapılması gerekir ilk aşamada.